Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, biraz önce yüzümdeki lekelere bayağı bir takıldım. Sonra dedim ki hayır, yüzüme hiçbir şey sürmeyeceğim. Ee, bununla uğraşmayacağım dedim ve videoya başlıyorum. Şimdi e, bunun ilk videosunu çekmiştim zaten. Mide balonu nasıl, işte mide balonunu nasıl taktırmaya karar verdim. Nasıl bir süreçti. Ee, ve işte ilk taktırdığımın bir haftasını falan anlattım sizlere. Ve çok güzel geri dönüşler aldım. Taktıranlarla konuştum. Taktırmayı düşünenlerle konuştum. Ee, ve en çok sorulan soru da şuydu. Bir haftanın sonrasında ne oluyor? Yani özellikle taktıranlar e, ilk bir hafta sonrasında neler oluyor? İşte beslenmen nasıl oluyor? Tarzında sorular sordular ve ben o süreci de böyle kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Ben neler yaşadım. Bu arada e, ben doğru, yani her şeyi doğru yaptığımı iddia etmiyorum. E, hatta yaptığım birçok yanlış var. E, birçok yasağı deliyorum. E, bunu da altyazıyla geçeyim. Yani benim yaptığım ama yapılmaması gereken şeyleri de söyleyeceğim. E, onu da söyleyeyim. Bir yudum su alayım, başlayalım. Şimdi ilk bir hafta, ha bu arada şunda, şunu da söyleyeyim. Ben ilk videoda şeyden bahsettim. İşte çok ağrılı bir süreç. İlk dört gün çok sancı çektim. İşte hastanelik olduğum gibi şeyler söyledim. Ve bu da sizi çok çok korkutmuş. Ee, ama arkadaşlar yani şöyle bir durum var. Bu yaşanıyor. Ee, çekilmeyecek bir ağrı mı? Evet, yani gerçekten e, rahatsız edici, yorucu bir ağrı ve sürekli sürdüğü için, yani bende dört gün kadar sürdü. dört gün boyunca sürdüğü için de artık hani takatin kalmıyor. Ama bu herkesin söylediği bir şey. Ee, onun sonrasında hiçbir sıkıntınız kalmıyor. Yani ben o dört günün sonrasında hiçbir şekilde ağrı, sancı, e, kramp çekmedim. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. Onu gönül rahatlığıyla hani e, yani gözünüzü korkutacaksınız. Yapacak bir şey yok. Biz diyet yapamıyoruz kilolu insanlar. E, yaptığımızda veremiyoruz ya da işte tutamıyoruz yani midemizi, boğazımızı. Ve bu da bir çözüm. Yani maddi olarak bir rakam veriyorsun. Ve dört gün kadar, yani iki gün, üç gün ya da dört gün ağrı çekiyorsun. Yani illaki hani diyet yapamıyorsan eğer mide balonu taktıracaksın. Mide balonu yoksa mide botoksu, ama bunlar yani e, hiçbir şey olmamış gibi olmuyor. Yani hiç ağrı çekmeyeyim, işte param gitmesin ya da işte boğazımı tutmayayım ben falan olmuyor arkadaşlar. Biz kiloluyuz. Kilo vermek istiyorsak da bazı şeylere katlanacağız. Ben katlandım. E, mutluyum.
Şöyle söyleyeyim. İlk ben e, diyetisyene gittiğimde iki kilo, iki, iki buçuk kilo vermiştim ve diyetisyen benimle, e, yani ben devlet hastanesine gidiyorum. Diyetisyen benimle dalga geçer gibi beni kale almayarak, yani hani şey mide balonu taktırdın ama hani sen ne yaptın e, der gibi bir muhataplığı vardı. Yani bunu sözle söylemedi ama hal ve hareketlerinden bu anlaşılıyordu. Anlattım zaten bir önceki videoda. Ben spora yazılmak istedim. İşte vücudumda sarkma olmasın dedim. Ee, işte vücudum sarkmasın diye spora yazılmak istiyorum dedim. O da bana şey dedi. iki kilo vermişsin sadece. Hani sarkmalık bir durum yok şu anda. Yani hani böyle şak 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 ve şey e, ben eve döndükten sonra diyetisyenden sonra şey dedim. Ya işte demek ki bu da bir çözüm değil. Ben gene kilo veremeyeceğim. İşte niye böyle oluyor falan. Yani bir depresyona girdim küçük çaplı. Gerçekten depresyona girdim yani. Ve gene başaramayacağımı düşündüm. Ee, ama öyle olmuyormuş. Ee, şu an birinci ayımı tamamladım. Birinci ayı hatta geçtik bile iki üç gün. Ee, en son dört gün önce falan tartıya çıktım. Sürekli çıkmak istemiyorum çünkü modum düşüyor. Yani işte sabah akşam çıkınca bir kilo fazla bir kilo eksik çıkıyorsun falan. E, kafan karışıyor. Yani onun için haftada bir tartılmaya ya da işte dört günde beş günde bir tartılmaya çalışıyorum. Ee, bir aylık kilo verme sonucum toplamda sekiz kilo vermişim ben. Ee, ve bu benim için gerçekten güzel bir şey. Ee, gerçekten mutlu olduğum bir şey bu. Ee, çünkü ben normalde sekiz kiloyu veremiyordum. Polikistik over'dan dolayı. Ee, veremiyordum yani. Vermeye çalışsam da çok çok zorlamam gerekiyordu. Ama şu an hem yiyorum, istediğim her şeyi yiyorum. Ee, hem de kilo veriyorum. Bu çok çok güzel bir şey. Şimdi ilk bir haftanın sonrasında neler oldu? Ee, kafein yasak ya da işte e, tatlı şeyler yasak. Ee, ekmeği çok tüketmemeniz gerekiyor. Ben şu anda ekmek hiç tüketmiyorum. Yani mesela bugün akşam yemeğinde balık yedim. Balığı normalde ekmeksiz yiyemezdim ama ekmeksiz yedim. Ee, yani ekmeği tamamen hayatımdan çıkarttım. Ekmeğe ihtiyaç duymuyorum artık. Çünkü e, yani midem artık küçüldüğü için e, midenin hepsini, yani yarısını ekmekle doldurmak istemiyorum. Tamamını besinle doldurmak istiyorum. Yani o besinin tadını almak istiyorum. Ee, bu benim için artısı oldu. Yani mide balonunun artısı benim için ekmeği bırakmak oldu açıkçası. Onun dışında mesela tatlı yememem gerekiyor. Ee, ama ben e, tatlı da yiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, yani şöyle düşünüyorum. Mide balonu sürecinde ben tatlı yemezsem ya da canımın istediği herhangi bir şey yemezsem mide balonu çıktıktan sonra ben onları yemedim ve mide balonum çıktı, şimdi yiyebilirim kafasıyla e, bu sefer bodoslama dalacağım tatlı şeylere ve tekrardan kilo alacağım. Onun için yiyorum. Ee, yani yapmamam gerekiyor belki. Evet, o listede, yani diyet listesinde tatlı yememen gerekiyor diyor. Ee, Yiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Bunu yapıyorum. E, bunun zararlı olduğunu da biliyorum. Hatalı olduğunu da biliyorum. Umarım taktıranlar, yani eğer ki taktırdıysanız siz, e, umarım ki bunu başarabilmişsinizdir. Tatlıyı da bırakmışsınızdır. Ben ekmeği bıraktım ama e, tatlıyı gene eskisi gibi, abur cubur eskisi gibi yemiyorum. Ama işte e, haftada bir çikolata yiyorum ya da e, bugün mesela canım çok tatlı çekti. E, hazır kek yedim. Yani yapıyorum bunları, maalesef ki yapıyorum. Çünkü ben, benim vücudum buna alışmış. Yani abur cubura alışmış, yemeğe alışmış. Bunu bir anda da kesemiyorum açıkçası. Ee, onun dışında e, Kıbrıs'ta taktıran bir arkadaşla konuştum, görüştüm. YouTube'dan görmüş ve yazdı bana. Ee, Kıbrıs'ta işte şu şekildeymiş. Ee, Kıbrıs'ta mide balonu taktırdıktan sonra iki gün boyunca hastanede yatışınız yapılıyormuş ve size e, serum takviyesi yapıyorlarmış sürekli. Ee, ve hiç ağrı çekmedim dedi. Yani hiç ağrı çekmedim dedi. Ee, şu an işte üçüncü ya da dördüncü gündeydi biz konuştuğumuzda ve hala hiç ağrım yok dedi. Ben dedim ki şanslı olan kesimdensin. Ama orada da şöyle bir sıkıntı varmış. İki hafta boyunca sıvıyla besleniyormuşsunuz. Ben iki hafta sonrasında eti, balığı, her şeyi yemeye başlamıştım. E, çünkü Türkiye'de buna onay veriyorlardı. İlk üç gün sadece sıvı diyeti, ondan sonra püre diyeti, ondan sonra bla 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 diye ilerliyor zaten süreç. Eee Ama Kıbrıs'ta ilk iki hafta full sıvıyla beslenecekmişsin. E, ve o arkadaş da bana şunu söyledi. E, doyduğumu hissetmiyorum. Onun için sürekli yemek istiyorum ama beş dakikada işte beş dakikada bir yudum almamı söylediler falan tarzında bir şeyler söyledi. O şekilde konuştuk yani. E, buna da değinmek istiyorum. İlk süreçte arkadaşlar taktırdığınızda ilk bir hafta on günde doyduğunuzu gerçekten hissetmiyorsunuz. Çünkü biz kilolu insanlarız ve e, vücudumuz sürekli yemeğe alışmış. Yani biz e, bir tabakla doymayan insanlarız. Aslında doyan insanlarız ama ikinci tabağı da yiyen insanlarız. Çünkü do- gözümüz doymuyor yani bizim. <laughs> Biz yiyoruz, yemeği seviyoruz. Ee, o yüzden de yani bu şekilde yiyen bir insan bir anda işte yarım çay bardağı su içeceksin ama bunu da her beş dakikada bir yudum alma hakkın var deyince sen doyduğunu hissetmiyorsun otomatikman. Ee, bu süreç bende de oldu. Doyduğumu asla hissetmiyordum. Ee, yayla çorbası dediğim gibi bir önceki videoda da dediğim gibi benim çok çok işime yaradı. Ee, yani yayla çorbasıyla devam ettirdim süreci. Zaten iki hafta kadar yayla çorbasıyla beslendim ben. E, çünkü o doyuruyordu beni. Ve şöyle bir şey var. İlk bir hafta içerisinde normalde katıya geçmem yasaktı ama ben yayla çorbasının içine ekmek içi doğrayıp yedim mesela. Çünkü doymuyorum. Yani e, doyduğumu hissetmiyorum. Yani ben e, kaşık kadar, yani dört kaşık beş kaşık çorbayla doyabilecek bir insan değilim. Psikolojik olarak bundan bahsediyorum. Yani doymuyordum psikolojik olarak ve ekmek içi doğruyordum. Aslında bu da yapmamam gereken bir şeydi. Ama ilk başta denedim. Baktım midemi rahatsız etmiyor.
Ee, işte mesela günde beş tabak çorba içiyorum. Bu tabaktan kastım e, bu şekilde tabaklar değil bu arada. Yani küçük küçük minimal doktorun önerdiği şekilde, doktorun listeye yazdığı şekildeki ölçeklerden bahsediyorum. Baktım ki zarar vermiyor. Günde beş tabak içiyorsam mesela bir tabağını e, ekmekli yedim ya da işte iki tabağını ekmekli yedim. Doyduğumu hissetmiyorsam eğer. Zaten saatte bir kez yemeniz gerekiyor o süreçte. İlk süreçten bahsediyorum. Sonraki süreçte de e, yani o bir haftalık hatta iki haftalık süreçten sonrasında e, doyduğunuzu gerçekten hissediyorsunuz. Mesela biraz önce dediğim gibi balık yedim ve şu anda midem tıka basa dolu. Yani midem hatta şey diyor, çok yedin, yine çok yedin. Yani midemde hissediyorum böyle, midemde oturan balıklar var. Gerçekten doydum. Ee, onun sonrasında ben e, şöyle bir yolu izledim. Ee, annem benim mide küçültme ameliyatı oldu. Ve e, o bir tık bilinçsiz beslendi. Yani şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum. İşte bu, e, bunu bir yemek olarak düşünün. Bu bir yemek. Annem bundan e, bu kadar yedi. Ve daha sonrasında kafa kalıyor çünkü bunun yarısı diyor duruyor. Annem o şekildeydi. Bunun yarısı duruyor, bunu yemem lazım. Çünkü neden? Kilolu bir insan ve sürekli yemeğe endeksli. Sürekli yemeğe endeksli. Diyorum ki anne bunu dökeyim artık. Hani yarım kaldı, dibinde kaldı ya da yarısı kaldı. Anne diyorum bunu dökeyim artık. Hayır, onu mikrodalgaya koy ya da onu e, ocağın yanına koy. Ben onu birazdan yiyeceğim. Sonra gidiyor, e, aradan bir yarım saat geçiyor, bir saat geçiyor. Onu da yemeye çalışıyor. Sonra gidiyor kusuyor. Ben böyle bir şey asla yapmadım. E, ben eğer ki bunda doyuyorsam e, geri kalanı çöpe gitsin. Umurumda değil. Umurumda değil. Ha çok sevdiğim bir yemek olduğunda yiyorum. Yani mesela köfte patatesi çok seviyorum. E, yemek olarak, sulu yemek olarak. Çok seviyorum. E, o zaman da tabağıma doldururken mesela üç kaşık dört kaşık koyuyorum. Çünkü beşinci kaşığı da koysam midem çatlayacak bile olsa ben onu gene yiyeceğim. Çünkü seviyorum o yemeği. Onun için de üç kaşık koyuyorum, dört kaşık koyuyorum. Ee, daha çok mesela salataya yöneliyorum. Hani mide bir tık onlarla dolsun. Ee, yemekle birlikte sıvı tüketmemeniz gerekiyor mide balonunda. Onu yapmamaya çalışıyorum ama maalesef ki o da yaptığım hatalardan bir tanesi. Yapıyorum. Yani çünkü ben yemeğin yanında bir şey içme gereksinimi duyuyorum. Yani boğazımın kuruduğunu hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Bir de bir şeye daha değinecektim. Neye değineceğimi unuttum. Neye değinecektim? Hemen hatırlayacağım. Hemen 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 hemen. Ha şu, şöyle söyleyeyim. Ben şimdi sabah ilk kalktığımda direktman kahvaltı yapmıyorum. Ee, sabah kalktığımda çok aç hissetmiyorum açıkçası. Onun için de mesela e, laktozsuz sütün içerisine bir kaşık, e, bir çay kaşığı filtre kahve koyuyorum ve onu içiyorum. Zaten onu bir anda içemediğiniz için, yani ben öyleyim açıkçası. Ee, işte sigara kahve yapıyorum ama o süreçte mesela iki saat üç saat o sütü içmeye çalışıyorum. Kahveyi içmeye çalışıyorum. Filtre kahve bu arada e, kafein olduğu için içerisinde gene diyet listesinde zararlı olan kısımlardan. Ama ben e, Ya ben içiyorum, yapacak bir şey yok. Hani onu içme bunu içme arkadaşlar, içiyorum yani. Hani bir çay kar-, bir çay kaşığı koyuyorum. Gene üçü bir aradadır, işte sütlü köpüklüdür içmiyorum ama onu içiyorum. Mesela iki saat onun içiyorum. Ee, akşam yemeğine kadar belki beni tutuyor. Gerçekten tutuyor bu arada. Tok hissediyorum. Aç hissetmiyorum asla. Bu da mide balonunun etkisi. Normalde asla işte bir, bir bardak sütle durabilecek bir insan değilim yani. Daha sonrasında öğle yemeği yiyorum. Eğer ki çok çok açsam, aç hissediyorsam öğle yemeği yiyorum. Daha sonra akşam tekrardan işte kahve e, ya da ne bileyim e, şu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde e, bunu BİM'den aldım. Bunun Dost markası olanı da var. Bu arada bunun da içeriği çok çok şey değil. Çünkü şekerli bir besin. E, yani bu, bu şekilde şeylerle besleniyorum. E, ama buna yani bunu e, dün içtim, bir de bugün içtim. Bir tane içtim bundan. E, hani bir besin olarak bunu tutuyorum, öyle söyleyeyim. Bu aralar. Bu arada bu doğru değil. Bu benim yaptığım şey. Yani bu hazır gıdayla işte öğün geçirmek bu doğru bir şey değil gerçekten. Ee, ama ben yemeğe oturduğumda tıka basa yiyorum maalesef. Mesela bugün akşam balık yedim. Tıka basa yedim yani. Ha bugün e, tek öğünüm buydu bu arada. E, öğlen canım çok çok e, tatlı çekti. E, dediğim gibi küçük e, bir kek yedim. Onun dışında bir tane bundan içtim. Kekten önce. Ee, bir de sabah kahvaltı niyetine, yani kahvaltı niyetine değil ama işte sabah ilk kalktığımda o dediğim gibi laktoz sütle bir kaşık filtre kahve içtim. Ee, akşam da işte saat sekiz buçuk gibi falan e, balık yedim. E, balığın da yanında asla ekmek yemedim. E, işte salata yedim. Turşu yememeye çalışıyorum ama turşu seviyorum. Turşu bu arada gaz yapıyor. Yani midenizi rahatsız ediyor. Ee, onun dışında çok fazla böyle konuyu dağıttım gibi hissediyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa aşağıya yazabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Ee, eğer ki aşağıda yazmak istemiyorsanız, ki birçoğunuz böyle yaptınız bir önceki videoda, Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Instagram hesabım busebaysal nokta alt tire. Ee, oradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında da e, söyleyeceğim şu anda herhangi bir şey yok. E, sekiz kilo verdim. Çok çok mutluyum. E, yürüyüşe çıkmaya çalışıyorum bu arada. E, daha fazla çıkmaya çalışıyorum. Doktorum kırk beş dakika önermişti. Günde kırk beş dakika yürü demişti. Ve ben bu süreci yani günde bir buçuk saat, iki saate kadar e, çıkarttım. Yürüyorum. Kulaklığımı takıyorum, yürüyorum. Bugün çıkmadım çünkü çok e, yoğundum bugün. O yüzden bugün çıkamadım. E, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok şu anda. E, birinci ayımız bu şekilde. sekiz kiloyla kapattık birinci ayımızı. Umarım ikinci ayda da bu arada, yani ilk bir ayda sekiz kilo verdim ama ikinci ayda sekiz kilo on kilo gibi bir hedefim yok. Ben zaten hedefimi çok düşük tutmuştum. Yani e, birazcık açıkçası bu kilo konularında çok şeyim. E, nasıl anlatayım?
yani modum düşüyor bu kilo konularında. Veremeyeceğimi, yapamayacağımı düşünüyorum kilo anlamında. Ama yani daha öncesinde kendi başarımla on altı kilo vermiştim ama onun sonrasında yani tırt onları geri aldım. İşte sonrasında geri veremedim falan filan. Ee, onun için de böyle e, ben bu tarz konularda dediğim gibi bir tık düşükten başlatmak istiyorum her şeyi. Onun için zaten mide balonu taktırırken ben kendime on kilo hedef koymuştum. Ee, yani doksanla girdim, öyle söyleyeyim. seksen dokuz küsür, doksan diyeyim, doksanla girdim. Ee, işte ben yetmiş dokuz olsam yeter diye düşünüyordum. Şu an zaten yetmiş dokuz olmama bir ya da iki kilo kaldı. Ee, yani onun için çok büyük hedeflerim yok ama ikinci ayda yürüyüşleri bir tık daha hızlandırmaya başlayacağım. Yani her gün çıkmaya başlayacağım. Şu an mesela iki gün çıkıyorsam bir gün çıkmıyorum. Ee, yürüyüşleri full yapmaya çalışacağım. Her gün çıkmaya çalışacağım. Bir de ekstra olarak e, bu tıka basa yeme olayını bir tık daha azaltmaya çalışacağım. Çünkü tıka basa yiyince siz, yani şu an çatlayacağımı hissediyorum mesela, konuşurken rahatsız ediyor benim midem. Çünkü gerçekten çok yedim akşam yemeğinde. Ee, bu şekilde yememeye özen göstereceğim. Bunlara gerçekten dikkat edeceğim. Çünkü e, eğer ki ben bu şekilde yemeye devam edersem midem genişlemeye başlayacak. Hatta genişledi bile olabilir. Yani genişlemeye başlamış bile olabilir. Ee, bu buna bir dur demem gerekiyor ve daha sonrasında mide balonu çıktıktan sonra da e, midem bu kadarken bu kadar bir mideye sahip olacağım ve o zaman da daha çok yeme ihtiyacı e, duyacağım. Yani aslında mide balonu evet kilo verdiriyor ama bir tık da sizin beslenme düzeninizi e, netleştirmeye çalışan bir sistem. Yani beslenme düzeninizi oturtmaya çalışan bir düzen. Çünkü zayıf insanlar aslında mide balonlu insanlar gibi besleniyorlar. Az az besleniyorlar. Doyunca bırakmayı biliyorlar. İşte tıka basa yemiyorlar. E, vesaire vesaire. Yani benim modum düşük olurken ol, olursa mesela bunu içiyorum, üstüne gidiyorum. Yemek yiyorum. Yemeği yedikten sonra tekrar gelip bundan içiyorum bir tane daha. İşte ondan sonra tıka basa mı kusacağım yani, ağzıma geliyor artık ama ben hala yiyorum. İşte gidiyorum çekirdek çitliyorum. Çikolata yiyorum vesaire. Yani böyle olmaması gerekiyor aslında. Ee, bizim bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Benim bunlara dikkat etmem gerekiyor. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Lütfen yorum yapmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.